Hz Ali Kufe'dedir. Bir gün mescide doğru gelir devesiyle birlikte. Mescidin önünde bir dilenci görür. İçinden şu anki ifadeyle söyleyeyim 5 lira para vermek geçer. İşte şuna 5 lira para vereyim der. Fakat bedavacılığa alıştırmayayım, rahata alıştırmayayım. Ona bir iş yaptırayım, onun karşılığında vereyim. El emeğinin lezzetini tatsın. Alın teri dökmenin lezzetini tatsın. Adama der ki şu devemin yularını tut, ipini tut. İşte ben namaz kılıp çıkayım, sana 5 lira para vereceğim. Tamam, tamam der. Zaten oturmaya oturmuş, sadece ipi tutacak. Kıymetli Müslümanlar, Hz Ali namaza durur. Tabi bizim gibi elhamdülillah veleddallin demiyor. Çünkü adam Fatiha'ya başlamadan veleddallin diyor, secdeye gidiyor. Yani ne okuduğunu kendi anlıyor, ne söylediğini anlıyor. Kıldım mı kıldım, oldum mu oldu. Adam demiş ya bu iş böyle olmaz ya biz yaptık oldu işte karıştırma demiş. Tabi güzelce bir namaz kılar. O arada dilenci sıkılır dışarıda. Nerede kaldı bu adam diye. Devenin boynundaki yuları çıkartır gider. Çarşıda onu satıp işte paraya dönüştürecek. Hz Ali çıkar bakar ki deve var, boynundaki yular yok. Neyse deveyi ittire ittire eve gider. Orada hizmetlisine der ki çalışanına, al şu 5 lirayı der çarşıya git de bizim deveye bir yular al. Hizmetle gider çarşıda bakar ki adamın bir tanesi elinde bir ip dolandırıyor. Hemşerim satar mısın? Satarım. Ne kadar? 5 lira. Al bakalım şu parayı der. Gelir. Gider ahıra devenin boynuna geçirir. Abi biçilmiş kaftan gibi ya. Terzi yapsa bu kadar yapamaz. Öyle bir sevinçle gider. Efendim der öyle bir ip buldum ki der. Biçilmiş kaftan gibi hiç ayar yapmanıza bile gerek yok. Hz Ali merak eder. Dur bakayım şuna der. Çıkar bakar kendi ipi. Der ki Allah o adama 5 lirayı nasip etmişti. Ama o parayı haramlaştırmayı tercih etti. Şimdi Allah bize rızkımızı takdir etmiş. Ama onu helal yoldan mı, haram yoldan mı elde etmek bizim tercihimizdir.